Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Değerli izleyiciler, bugün sizlere Demet Özdemir'den güzel bir paylaşım sunacağız. Bu paylaşımda Demet Özdemir'in hayalinden imali soru hazır bir cevap alındı. Doğduğun Ev Kaderindir dizisinde Zeynep karakterine hayat veren Demet Özdemir ekranda oyunculuk performansıyla büyük beğeni topluyorken sosyal medyada hayranlar tarafından yakından takip ediliyor. Oyuncunun her hareketi de magazin gündemine yansıyor. Pantene markasıyla çalışan oyuncu katıldığı lansmanın ardından kameralara açıklamada bulundu. Cilt ve saç bakımları evde markanın ürünler ile yaptığı anlatan Demet Özdemir zarafetiyle büyük dikkat çekti. Siyahlar içinde oyuncu aksesuarlarıyla da dikkat çektiği başarılar dileriz. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.